Bugün öğreneceğiz nasıl kilo almamamız gerektiğini, kendimizi nasıl koruyacağımızı, aldıysak da nasıl vereceğimizi konuşacağız. Ama bizden önce görüntüler konuşsun, izleyelim, görelim.
Can ile Canan iki körpecik bale dostuydular. Birer fırfırlı kelebektiler. Ama bir gün cani doktor Necmettin'in eline düştüler. Zayıflamak için gittikleri muayenehaneden birer duba olarak çıktılar. <laughs> Duba olarak çıktılar. <laughs>
Çok yaşama, tez geber inşallah.
Lütfen efendim, sözlü sataşma var.
Ya bırak kardeşim, sözlü sataşma da yaparım, fiziksel çatışma da yaparım ya.
Sizi saygıya davet ediyorum.
Ya bırak kardeşim, hayatımızı kararttın, ne saygısı ya.
Ama ne yaptık be, ne yaptık?
Şimdi Esra Hanım, biz kardeşimle beraber Devlet Opera Balesi'nde balet ve balerin olarak hizmet yapıyorduk. Bir süre sonra basenlerimizde biraz küçük bıngıllar çıkmaya başladı. Zayıflayalım diye bu lavuğa gittik.
Lütfen lavuk sizsiniz efendim.
La- lavuksunuz efendim, lavuksunuz, bir dakika bir şey al.
Siz de tavuksunuz o zaman. Tavuk, tavuk, tavuk.
Lavuksunuz efendim, lavuk. Neyse efendim, bu lavuğa gittik, altını özellikle çiziyorum.
Tavuk.
Peki ne oldu da bu kadar e, kilo aldınız?
Ya efendim ne olacak? Efendim bize bir reçete yazdı. Biz o reçeteye aynen harfi harfine uyduk.
E tabi uyuyacaksınız efendim, tabi uyuyacaksınız.
Zayıf... Bir dakika, bir dakika lavuk bey, konuşmayalım.
Bir dakika. Ta, tavuk, bir dakika, bir dakika, ama bir dakika, saygı çerçevesinde lütfen, gerizekalı mısınız siz?
Ko- konuşmayalım bir dakika. Bana bak, öyle konuşma, senin ağzını burnunu kırarım ha.
Ha? Bakın, bakın et.
Konuşsana lan. Lan.
Sabahları bir buçuk porsiyon İskender, bakın.
Evet, evet, evet,
Ha, öğlenleri lahmacun, akşamüstü de pilav üstü makarna. E tamam, bundan güzel diyet programı mı olur canım?
evet. E tamam işte kardeşim, biz de ye yemek, hatta dediniz ki yediden sonra yemek yemeyin dediniz.
Ha.
Biz de yemedik. A, e tamam, güzellik kilo aldık, Allah'ın belası.
E tamam. Da, yok. Yalan söylemeyin, benim diyet programımla bu kadar kilo alınmaz.
Ya konuşmayın Allah'ın lavuğu.
Ya yürü git lan. Tavuk.
Seni, seni dışarıda toz gibi ezeceğiz dışarıda.
Tavuk ye tavuk. Sen kendini ye.
Seni kardeşimle toz gibi ezeceğiz.
Kardeşini ye, kardeşini. He.
Allah'ın lavuğu.
Kardeşini ye.